Gırgır. Seni dışarı mı attılar? Bana bak bana. Gırgır. Açmıyorlar mı? Açmıyorlar mı? Geldi galiba. Kapının şu ara kısımlarından bakıyor. <laughs> Bu ortası buzlu, kenar kısımlarından sadece görünebiliyor. İçeridekiler de içeri almıyor, biraz fazlaca karıştırıyor. Bizim şımarık Gırgır. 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 Niye karıştırdın içeriği? Kovdular mı seni? Oy yavrum vay, kıyamam. Ne yapabiliriz acaba? Sesi duyuyorsun galiba değil mi? Ay canım. İstersen senle dolaşalım, olur mu? Gırgır. Abla de. Abla. Bağır bakayım. Abla aç kapıyı de. <laughs> Ayrılmayacak mısın galiba oradan? Ne oldu kuzum? Ay yavrum. Ay kuzum, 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 kuzum. Almıyorlar mı içeri? Kapıyı açın diyor. Ha, ne oldu? <laughs> İçeride onları gördükçe daha da kuduruyor. <laughs> Ama sen de şımarmayacaktın içeride ya. Salonu çok karıştırıyorsun ya. Hiçbir yeri salonu karıştırdığın kadar karıştırmıyorsun. Salona gelince kuduruyor. Deliriyor. Olmaz. Akıllı duracak mı? Ciddi misin? Söz mü? Söz veriyor musun? Bak açtıracağım kapıyı ama. Ay yavrum bak, bak elimi kapının koluna götüreceğim, ne yapıyor bakın. Heyecana bakın. <laughs> Bekliyor açmamı. Hangi yönde açıldığını da biliyor. Açalım mı? Dur gel seni kucağıma alayım, sen kendin aç. Bakayım açabilecek misin? Hadi gel bakayım. Hadi kapıyı aç. Ha, aç bakalım. Aç bakalım. Açılmıyor mu? Bas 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 bas. Kuzum. Bırakıyorum seni. Hop. Bak gırgırım var. O canım. Gidiyor geliyor. Yine kapının önüne dayanıyor.
Açalım mı kapıyı? Kızım bana söylemeyeceksin. Ablanlara söyleyeceksin. Söyle açsınlar. Bağır. Bağır, bağır. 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 Bu ses duyulmaz ki ama gırgır. Heh, aferin. Ay yavrum. Seni ciddiye almıyorlar mı? Ne yapalım? Yanıma gel. Biraz yanıma gel. Biraz seveyim seni. İşine gelirse. Küsme ama küsme. Orada bekleyecek misin? O kuzum. O kuzum. Orada kimse yok ama. Gırgır. Gırgır. Açalım mı kapıyı? Bak. Bak ne yapıyorum bak. Heyecana bak. <laughs> Seni üzmek istemem ama. <laughs> Hak ediyorsun gibi biraz da. Niye karıştırıyorsun sen içeriği? Niye? Hı? Niye masanın üzerindeki, sehpanın üzerindeki bardağı atıyorsun, kırıyorsun? Niye öyle yapıyorsun kuzum sen? Niye bardağı atıyorsun sen? He? İtiyor, ite ite atıyorsun hem de. Söz ver atmayacağına. Bir daha yapmayacağına dair söz ver. Gırgır. <laughs> Kapıya bak. <laughs> Açılmaz o kol. <laughs> O kol açılmaz. Aa bak ablan çağırıyor içeride. Alacak birazdan seni. <laughs> Kapının altından da olmaz. Bağır bağır. Gırgır. Bağırsana. İçeriden bak şak şak yapıyorlar. Seni çağırıyorlar. Parmak şaklatıyorlar. Gidelim mi içeriye? Hadi. Hop. Gittik.